Arkadaşlar bugün boyunca video gelmeyecek maalesef. Çok hastayım. Kaç gündür yataktayım zaten. Okula bile gidemiyorum. Halim bu. Yani. Altında var, üstünde bu var. Bunun altında bir kıyafet daha var. Onun altında atlet var. 3. Tam üst, bu üstüm 4 şeyle. Şu anda ter içindeyim. Ama üşüttüğüm için kaç gündür böyle üşüttüm. Zaten sesim de kusurdu. Çok az sesim çıkıyor. Ve de şarkı koymam çünkü sesim çok az çıkıyor. Yok.